Bugünkü duruşmada ne oldu derseniz, Mürsel Güler ne olduğunu ortaya koydu. Kendisini daha önce Koray'la ilgili çekmiş olduğu videoyu bizim baskımızla çektiği şeklinde bu şekilde ifade vermesini istendiler kendinden. O da onların dediğini yaptı. Çünkü o çekmiş olduğu videoda Koray'a hakaret kelimeleri kullanmış. Koray da kendisine şart koşmuş. Sen mahkemeye vermemi istemiyorsan bunu bana Alparslan Hoca yaptırdı diyeceksin. Şimdi sana hakaret ettiyse o etti yani. Hani şunu diyebilirsin, benden özür dile, dosyayı geri çekeyim, senden davacı olmayayım. Öyle demiyor. Alparslan Hoca bunu yaptırdı diyeceksin. Yani buradan hedefin ben olduğum ortada anlaşılıyor.
Emniyetçiler bölgesi.
Zaten daha ben hapisteyken Mürsel'in kendisinin Koray'ın avukatı Sevgi Hanım'la yaptığı telefon konuşması var. O telefon konuşmasında Sevgi Hanım ona diyor ki Koray Bey'in şartı bu. Yani bu videoyu Alparslan Hoca'nın baskısıyla çektim de senden şikayetçi olmayacak. Şikayetini geri çekecek. Halbuki yani hakaret etmişse etmiş. Şikayetini niye geri çekiyorsun? Bu bir. İkincisi yani diyelim ki o bunu söyleyince, sen istediğini söyleyince senin sana bunun faydası ne? Ve sen benden özür dile ya da şu kadar tazminat öde diyeceğine Alparslan Hoca yaptırdı diyeceksin. Yani şimdi bunun sebebi ne? Bunun sebebi ne? Yani velhasıl büyük bir çelişki ve maksadı ne olduğunu ortaya koyuyor. Gelip kendisi açık bir şekilde bana baskı uyguladı falan da diyemedi. Çünkü orada tüm arkadaşlar da orada. Yani senin video çekmen için ben sana baskı mı uygulayacağım? Buna tenezzül eder miyim ben hiç yani? Çekmiyorsan çekme.
Yani herkes çekmiş, tek sen mi çekmişsin? Bir sürü insan video çekmiş. Onu tanıyanlar, onun yaptığı işleri bilenler. Hepsi onunla ilgili videolar çekmişler. 4-5 arkadaş da geldi o video çekenlerden. 4-5 kişi de geldi ve onlar da şahitlik yaptılar. Yani bu videoları benim zorlamamla değil, kendi iradeleriyle çektiklerine dair şahitlik yaptılar. Bu kişinin daha çok kimselere zarar verecek bir insan olduğunu dünyaya duyurmak istediklerini, yani bundan uzak durun, bu adam böyle bir adam. Bu adam bana da şöyle yaptı, filana da şöyle yaptı deyip videoda kendi bildiklerini anlatmışlar. Dolayısıyla herkes bu vicdani sorumlulukla bu videoları çekmiş. Gelip şahitler bunun şahitliğini yaptılar. Başkaları da vardı. 17 kişi civarında video çeken var. Dedim hakim bey isterseniz hepsinin adını da vereyim. Hepsini siz kendiniz isterseniz çağırın. Kendiniz sorun. Yani zorla mı çekmiş, kendi isteğiyle mi çekmiş? Arkadaşlar Mürsel'i tanırsınız. Mürsel böyle istemediği şeyi yaptırabileceğiniz bir insan mı? Yani kendi istemeyecek de sen ona onu yaptırtacaksın. Mümkün mü? Bana hapishaneye gönderdiği mektupta da söylüyor. Ben 25 yıldır işte yani doğru görmediğim şeylerde yanınızda yer almadım. Eleştirdim. Mahkemede de aynısını söyledi. Ben dedi 25 yıldır doğru görmediğimi eleştiriyordum. O zaman bunu da doğru görmediysen video çekmeyi Koray'ın aleyhinde doğru görmediysen o zaman çekmeseydin videoyu. Yani kendisine bir görev verilmiş. Bu görevi ifa etmeye gelmiş. Bana ve eşime söylediği lafları, yaptığı hakaretleri biliyorsunuz. Şu anda ben ve eşim ona 9 dava açmış durumdayız. Aslında 9 değil, o 29 olurdu da biz kelimeleri birleştirdik, sayıyı azalttık. Lanet olsun, çok uğraşmayalım dedik. Yoksa her bir kelimeden bir dosya açılabilir. Bu şekilde onları sundum mahkemeye. Yani bu adam böyle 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 küfreden, ahlaksız, şerefsiz, namussuz, alçak gibi bu kadar ağır kelimeleri kullanabilen bir insan. Bu adama video çekme talimatı verilebilir mi? Böyle bir insana.
Beni ölümle tehdit eden bir insan değil miydi bu? Böyle bir insana talimatla video çektirebilir misiniz? Ve cemaatte bu kadar büyük bir fitne çıkartmış. Böyle bir insana video kendi istemese bile çektirtebilir misiniz? Yani bunun mümkün olmadığı ortadadır. Zaten kendisi de ben 25 yıldır eleştirirdim dedi. Madem eleştiriyordun o zaman bu videoyu da çekmiyorum derdin, olur biterdi. Videoyu niye çektiğini avukat Sevgi Hanım'la yaptığı konuşmada, telefon konuşmasında anlatıyor. O telefon konuşması ne zaman yapılmış? Ben hapisteyken. Kendisi kayıt almış, kadından habersiz, izinsiz. Kendisi kayıt almış ve o kayıtta, o kaydı da bana gönderdi sonra. O sırada avukatım Patnos'taydı. Ona gönderdi. O da yazılı olarak bana getirdi. Ben orada okudum, öğrenmiş oldum. Yoksa benim haberim bile yok. Sen o kadınla konuşmuşsun. Ondan o sana ne söylemiş haberim yok. Sen konuşan sensin. Videoyu kaydeden sensin. Orada zaten Mürsel söylüyor bu videoyu niye çektiğini. Kadın diyor ki işte Koray'ın şartı var. Bunu Alparslan Hoca'nın baskısıyla çektim dersen davasını geri çekecek. O da diyor ki ben onun baskısıyla çekmedim. Ben niye çektim? Asuman diyor benimle ilgili şikayetçi oldu. Yani Koray'ın kaçırılması olayıyla ilgili benden şikayetçi olmuş. Ben de buna kızdığım için çektim o videoyu. Koray'ın ne mal olduğunu anlatmak istedim. Bunu 3 yerde söylüyor. 2 defa Sevgi Hanım'la konuşmuş, bir defa da Koray'la konuşmuş. Allahu Ekber. Üçünde de bunu söylüyor. Yani bu videoyu niye çektiğini orada zaten itiraf ediyor. Benimle bir alakası olmadığını, kendisinin Koray'ın karısı Asuman'dan nefret ettiği için kendini adını verdiğinden dolayı o yapmış olabilir. O da daha evvel işte şu olaylara karışmıştı falan diyerek Mürsel'in adını vermiş Asuman. Ondan dolayı Asuman'ın öfkesinden bu videoyu çektiğini zaten kendisi söylüyor. Ama daha sonra bir takım güçler devreye giriyor ve ondan dolayı değil Alparslan Hoca çektirdi diyeceksin.
Ben bırakın böyle bir video için yalvarmayı ya da böyle baskı yapmayı, benim için şahitlik yapmaya gelecekti mahkemeye, ben gelmesin diye haber ettim. Bana hapishaneye gönderdiği mektupta gayet saygısız ifadeler vardı. Ve eşimle olan probleminde ben kendisine dedim ki, yani haber ettim. Dedim ki benim çıkmamı beklesin, olayı büyütmesin, fitne çıkartmasın, İslam düşmanlarının eline malzeme vermesin. Şurada kalmış 10-15 gün mahkeme, ben inşallah tahliye olacağım. Hatta rüyada gördüm bununla ilgili. Beklesin, benim karımın videosunu yayınlamasın. Ben çıkınca hallederim. Meseleyi büyütmeyin dedim. Ve buna rağmen yok yayınlayacağım dedi ve yayınladı. Ben o yüzden daha sonra yine tweet atmış 2 Haziran'da, ben 16 Haziran'da tahliye oldum. 2 Haziran'da tweet atmış, ben cemaatten ayrıldım diye. Ondan sonra 3 Haziran'da yine tweet atmış. Diyor ki evet ayrıldım ama ben gene de gideceğim, şahitlik yapacağım. Alparslan Hoca'ya lehinde şahitlik yapacağım. Ben bana bunu söylediğinde avukatım dedim ki söyle ona, ben onun lehimde şahitlik yapmasını istemiyorum. Ondan hiçbir şey de istemiyorum. Tahliye edecekse beni Allah tahliye edecek. Ondan iyilik görmek istemiyorum. Ben kendisine beni bekle dedim. Beklemedi, karımın videosunu yayınladı ve bana o zehir zemberek mektubu da 6 ay evvel göndermişti. Ben ondan bir iyilik görmek istemiyorum. Hapiste yatarım, Mürsel'in iyiliğini kabul etmem. Gelmesin, şahitlik de yapmasın dedim. Şimdi tweetlerinde diyor ki, konuşmalarında da, tweetlerinde de ben adam satacak, hocasını satacak, cemaatini satacak, kalleş, şerefsiz, kancık, bilmem alçak, namussuz değilim. Onlardan değilim diyor. Şimdi o günden sonra yaptıklarını nasıl açıklayacaksın? Şimdi ben seni zorlamadım. Ben kimseyi de zorlamadım, zorlamam da. Tenezzül etmem. Bak ben senin şahitliğine bile tenezzül etmedim. Yani ben hapis yatarım, senden iyilik görmem. Tahliye edecekse Allah tahliye eder. Ama tahliye de oldum. Eğer ben ona bunu söylemeseydim, gelseydi, şahitlik yapsaydı, Allah bir gibi belli ki bunu 30 sene, 40 sene anlatacaktı. Benim sayemde tahliye oldu diyecekti. Halbuki senin şahitliğin tonu kaç kuruş yani. Sen şahitlik yapsan ne yapmasan ne ya, bunun konuyla bir alakası da yok.
Çok etkili bir şahitlik değil. Sen hiçbir şeye şahit değilsin zaten. Sen sadece Koray'la olan bir video çekmişsin. Hepsi bu, senin şeyin bu. Yani ben öyle demesin diye şahitliğini reddettim. İstemiyorum senin şahitliğini dedim. Buna rağmen yani ben güya yani benim zorlamamla, ya ben senin şahitliğini bile istemeyen adamım. Yani ben sen video çekmeli mi senden isteyeceğim illa? Sen çekmezsen çekmesin. Belki diyelim ki bir ortamda herkes bunun ne mal olduğunu biliyorsa, bilenler bunun ne mal olduğunu diyelim ki böyle anlatsın diye böyle bir konuşma diyelim ki bir ortamda oldu. Sen ister yaparsın ister yapmazsın. Sana kim zorlamış yani? Sen çocuk musun? 57 yaşında, 58 yaşındasın. Torununu görmüşsün. Utanmıyor musun yalan söylemeye? Yani seni kim zorlayabilir ki? Senin baban mezardan kalksa gelse sana istemediğin şeyi yaptırtamaz. Hepiniz tanıyorsunuz Mürsel'i yani. Yani senin baban mezardan çıksa sana istemediğin şeyi yaptırtamaz. Senin böyle bir karakterin var. Velhasıl işte bugünkü mahkemenin en önemli kısmı, yani onlar açısından önemli olan kısım, onların beklentili olduğu kısım buydu. Mürsel'in şahitliği. Yani şunu söyleyebiliriz, bizim ıskartalarımıza kalmışlar, onlara muhtaç olmuşlar. Bizim ıskartalardan medet umuyorlar. Hiçbir şey, dosya bomboş ve dosya çöktü. Hiçbir delil yok, hiçbir şey yok. Bu sefer ne yapacaklarını şaşırmış durumdalar. Bari bunu yapalım. Acaba şundan bir şey çıkar mı? Acaba bundan bir şey çıkar mı? Yani bu çok iğrenç bir yöntem. Her sendikadan ayrılan ya da şöyle diyelim mesela cemaatlerden ayrılan binlerce insan, yüz binlerce insan var. Partilerden ayrılan milyonlarca insan var. Yani bunlara gider derseniz işte eski partinin ya da cemaatinin ya da vakfının aleyhinde konuş, birkaç tane adam bulursunuz yani bunu yapacak olan. Yani bu iğrenç bir yöntemdir. Yani bu adam bizim hasmımız mı? Hasmımız. Aramızda husumet var mı? Var. Sen bundan istifade ediyorsun. Yani bu, ben buna 9 mahkeme açmışım. O belki bize birkaç tane açmaya çalışıyor. Diğer arkadaşlardan 15-20 tanesine mahkeme açmış falan filan. Yani siz buna mı kaldınız? Yani bu adam hasım zaten. Bunun zaten şahitliğinin bir kıymeti yok ki.
Ve bu kadar hakaret etmiş bir insan. Yani dosyalar ortada, hakaretler ortada, tweetler ortada, videolar ortada. Ya bu insanın şahitliğinin ne ehemmiyeti olabilir? Iskartalara kalmışlar, onlardan medet umuyorlar. Her yerde ıskarta olur. Bunu hangi cemaate yaparsan yapabilirsin. Hayır, mutlaka cemaatlerden ayrılan insanlar var. Git onları konuştur. Şöyle şöyle oldu de, böyle böyle oldu de der yani. Her yerde böyle insanlar bulunur yani. Yani bu şekilde bir yöntem izleniyor. İğrenç bir yöntem bu. Ama bu neyi gösteriyor? Acizliklerini gösteriyor. Ellerinde hiçbir şey olmadığını gösteriyor. Bu mesele böyle. Onun cevabını verdim. Uzun uzun onu anlattım ben aslında. Benim savunmam saat 3'ten sonra başladı. Yani 3, 3.30 arasıydı herhalde başladım. İşte 5 gibi, 5 çeyrek gibi bitirdim. Yani en çok anlattığım kısmı buydu. İşte bir de bir tanık. Bakın bunu da söyleyeyim, bitirelim. Utku diye bir tanık var. Orada çalışıyormuş bir eczanede. Güya olayı görmüş. İşte yani iki tane maskeli kişi de şöyle yaptı, böyle yaptı diye anlatmış. Birinci ifadesinde olayın olduğu gün taze taze verdiği ifadesinde diyor ki ben görmedim, yüzlerinde maske vardı, hiç kimseyi görmedim, görsem de tanımam. Zaten mesafe vardı aramızda ve hep maskeliydi, ben görsem de tanımam. Bu adamı emniyet 8 gün sonra alıyor, yine çağırıyorlar ve ona başka bir kağıt imzalatıyorlar. Kağıtta diyor ki evet bu şahıs kesin eminim Haydar'dır diyor. Sen 8 gün evvel verdiğin ifadede ben maskeliydiler görmedim dedin. Şimdi nasıl böyle kesin emin olduğunu söyleyebiliyorsun? Biz buradaki çelişkiyi ortaya koyacaktık. Zaten gerek de kalmadı. Zaten kendisi burada bunu itiraf etti. Yani ben dedi öyle bir şey demedim. Ben kesin eminim falan bir şey demedim. Peki buna imza atmışsın. Yani haberi yok adamın. Sen buradan kesin eminim bir numaralı şahıs şudur diyorsun. Nasıl buna imza attın? Şaşırdı böyle. Yani ben demek ki benim anladığım şu. Polisler yazmışlar anlaşılan. Buna sen imzala demişler. Bu da imzalamış. Neye imza attığını farkında bile değil. Ve biz Türkiye hukuk tarihine geçecek bir şey yaptık mahkemede. Ne yaptık bilin bakalım. Bütün ben hariç diğer arkadaşlar hepsi maskeleri taktılar.
Maskeleri taktılar mahkemede ve sen madem ki işte maskeli bir adamı kesin teşhis ettin, imza atmışsın buna, haydi teşhis et bakalım Haydar hangisidir? Tabii biz bunu yapınca hakim beyin biraz canı sıkıldı ama o kusura bakmasın, biz bunu böyle kendisine yani bana söyleyebilirdiniz dedi. Yani benden izin alarak bunu yapsaydınız. Doğrudur, belki öyle olması lazımdı ama şöyle bir korkumuz var. Yani yaptığımız şey bir kere yasal ama belki adaba uygun değil. O da şundan. Şimdi hakime söylersin, oradaki katibi duyar, bilmem orada çalışanlar duyar, hademesi duyar, öbürü duyar ve gider laf onlara. Onlar da ona göre hazırlığını yapar. Haydar'ın elbisesi ne, şeyi ne, nerede oturuyor, onu ona söylerler. Bu diyeceksin derler. Bizim o zaman planımız boşa düşmüş olur. Yani çünkü o aslında tabii ki tanıması mümkün değil. Maskeli bir insan, sen çocuğun olsa yolda görsen tanıyabilir misin? Kendi çocuğun maske taksa, en yakın arkadaşın maske taksa yolda yüzlerce insanın içinden tanıyabilir misin? Mümkün değil yani. Bunun imkanı yok. Dedi hakim yani keşke böyle yapmasaydınız ama neyse dedi. Sonra kendisi dedi ki hadi kalkın ayağa, madem bunu yaptınız. Ayağa kalkın. O şahide de döndü dedi ki hadi sen de bak bakayım şöyle hangisi bunların içinden Haydar. Dedi ben bilemem ki zaten ben dedi görmedim dedi. Böylece en önemli tanıklarıymış bu herhalde. Ona güveniyorlardı. O da tamamen çöp oldu gitti. Dolayısıyla dosya tamamen çöpe döndü. Yani özeti bu şekilde arkadaşlar. Bugünkü en önemli iki olay buydu. Daha önemsiz tanıklar geldiler falan. Onlar da 112 ihbarda bulunanlar falan. Onlar da biz böyle bir şey görmedik dediler. Bir tanesi hatta taksi beyazdı dedi, öbürü griydi dedi falan. Herkes böyle birbiriyle çelişkili şeyler söyledi. Yani bizim açımızdan gayet olumluydu ve dosyadaki bütün deliller her celsede biraz daha çürütülmüş oldu. Benim kanaatim de o, avukatlarımızın kanaati de o. Celse gayet güzel geçti ve bütün onların ümit bağladıkları şeyler hepsi çökmüş oldu. Allah'a şükürler olsun. Ben bu dosyada, bakın bu kadar mahkememiz var. Bu dosyadaki kadar Allah'ın yardımını hiçbir dosyada görmedim.
Rabbim bu dosyada çok yardım etti. Çünkü büyük bir kumpas ve büyük bir düşmanla karşı karşıyayız. Bunların hedefinde Koray'ı kurtarmak, ne şu ne bu. Bu işin içinde bir İslam düşmanları var. İki, Koray'ın malında gözü olanlar var. Onlar para peşindeler. Yani artık aralarında bir anlaşma mı var, ne var? Yani Koray gidin alın hepsi sizin olsun mu dedi, yarısı sizin olsun mu dedi. Ne dediyse bilmiyorum. Yani bir gayret var, bir mücadele var ama Rabbim her seferinde onları mahcup ediyor, rezil ediyor. Bugüne kadar söyledikleri hiçbir şeyi ispatlayamadılar. Karşı tarafın avukatı sadece eski lafları tekrar etti. 5 dakika 10 dakika konuştu. Eski lafların aynısını tekrar etti. Hiçbir delile dayanmadan tamamen zan üzerine. Rümeysa Hanım'a bir sürü laflar söyledi filan. Rümeysa Hanım da gayet güzel cevap verdi kendisine. Velhasıl duruşma gayet iyiydi yani. Evet, desteklerinizden dolayı da teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.